Irak'ı çevresindeki Arap ülkeleriyle kıyaslanamayacak kadar geliştiren genç bir devrimciden acımasız bir diktatöre dönüşen Saddam Hüseyin'in hikayesini sizin için derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hüseyin Saddam 28 Nisan 1937'de Irak'ın Tikrit şehrinde doğdu. Çoban olan babası Saddam doğmadan birkaç ay önce kaybolmuştu. Doğmasından sadece birkaç ay sonra abisi kanserden ölmüştü ve depresyona giren annesi sadece 3 yaşında olan Saddam'ı amcası Kayrallah Talfah'ın yanına yaşaması için Bağdat'a gönderdi. Bağdat'taki milliyetçi Kar Ortaokulu'nu bitirdikten sonra 1957 yılında Saddam 20 yaşında Orta Doğu'daki Arap devletlerini birleştirmeyi hedefleyen Baas Partisi'ne katıldı. 7 Ekim 1959'da Saddam ve Baas Partisi'nin diğer üyeleri Irak'ın o zamanki Cumhurbaşkanı Abdülkerim Kasım'a suikast girişiminde bulundular. Bacağından vurulan Saddam önce Suriye'ye, daha sonrasında hukuk okuyacağı Mısır'a kaçtı. 1963 yılında Kasım'ın devleti Ramazan devrimi döneminde yıkıldı ve Saddam ülkeye geri döndü. Daha sonrasında 1966 yılına kadar hapishanede kalan Saddam, burada da politik anlamda aktif bir kişilikti. Saddam kısa bir süre sonra hapishaneden kaçmayı başardı ve sonraki yıllarda siyasi gücünü güçlendirmeye devam etti. 1968 yılında Saddam'ın kan dökülmeyen Baas darbesiyle Ahmet Hasan Elbekir, Irak'ın Cumhurbaşkanı ve Saddam da başkan yardımcısı oldu. Saddam, Irak'ın altyapısı, eğitim ve sağlık sistemi gibi birçok sosyal yönünü çevresindeki Arap ülkeleriyle kıyaslanamayacak kadar güçlendirdi. Ayrıca 1973 enerji krizinden hemen önce Irak'ın petrol endüstrisini kamulaştırarak ülkeye büyük bir servet kazandırdı. 1979'da Elbekir, Irak ve Suriye'yi birleştirmeye çalışıyordu. Bunun kendisini güçsüz bırakacağını bilen Saddam, onu istifaya zorladı. Böylece 6 Temmuz 1979'da Saddam, Irak'ın Cumhurbaşkanı oldu. Bir haftadan kısa bir süre sonra Baas Partisi'ni toplantıya çağırarak burada 68 isimden oluşan bir liste sundu. Daha sonrasında bu isimler önce görevden alınarak birçoğu infaz edilecekti. Saddam'ın Cumhurbaşkanı olduğu aynı yıl Ayetullah Humeyni, Irak'ın kuzeydoğusundaki İran'da başarılı bir İslam devrimine öncülük etti. Bu devrimin kendi ülkesinde de gerçekleşebileceğinden korkan Saddam, 22 Eylül 1980'de İran'daki petrol zengini Huzistan bölgesini işgal etti. Radikal Müslümanlığın yayılmasından korkan Batı ülkeleri Saddam'ın bu işgalini ve kullandığı kimyasal silahları görmezden geldi. Savaş sonrası yıpranmış ekonomisiyle Irak'ı canlandırmak isteyen Saddam, bu sefer petrol zengini komşusu Kuveyt'e gözünü dikti. Kuveyt'in Irak'ın tarihi bir parçası olduğunu savunan Saddam, 2 Ağustos 1990'da Kuveyt'i işgal etmeye başladı. BM Güvenlik Konseyi ise Irak'a ağır ekonomik yaptırımlar uygulayan yasayı kabul etti. Irak'ın uyarıları dinlememesi sonucu 15 Ocak 1991'de ABD tarafından yönetilen BM güçleri Irak'la karşı karşıya gelerek bir ateşkes sözleşmesi imzalanmasını sağladı. Körfez Savaşı'nın yol açtığı ekonomik zorluklarla 1990'larda çeşitli Şiiler ve Kürt ayaklanmaları meydana geldi. Bu ayaklanmalar Saddam'ın ezici güçleri tarafından bastırılmıştı. 1993 yılından itibaren Irak güçleri Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu uçuşa yasak bölgeyi ihlal ederek ABD tarafından birçok kez bombalanmıştı. George W. Bush ve yönetimi Saddam'ın Usama Bin Laden'in El-Kaide örgütüyle ilişkili olduğundan şüpheleniyordu. 2002 yılında Başkan George W. Bush, Irak'ı kitle imha silahları üretmekle suçladı ve kötülüğün merkezi olarak adlandırdı. BM Konseyi tarafından soruşturmalar yürütülse de buna dair bir kanıt bulunamamıştı. 20 Mart 2003'te Irak'ın gizli bir silah programı olduğu ve saldırılar planladığı iddiasıyla ABD liderliğindeki bir koalisyon Irak'ı işgal etti. Haftalar içinde hükümet ve ordu devrildi. 9 Nisan 2003'te Bağdat devrilmişti ama Saddam Hüseyin bir şekilde kaçmayı başarmıştı. Artık Saddam aranan bir bireydi. 13 Aralık 2003'te Saddam, Tikrit yakınlarındaki Ad-Davr adlı bir çiftlik evinin yakınındaki küçük bir yeraltı sığınağında saklanırken bulundu. Suçlarından dolayı birçok mahkeme karşısına çıkan Saddam, 30 Aralık 2006'da asılarak infaz edildi ve 31 Aralık 2006'da doğduğu yer olan Evce'ye gömüldü.
Bundan yıllar önce Türkiye, Dicle Nehri'ni kesmiş, hiçbir uyarı ve ihtarda bulunmadan suyun akışını engellemişti. Bu haber Saddam Hüseyin'e ulaşınca basın hemen yazıp çizmeye, Ankara yaptığı bu hata sebebiyle düşebilir manşetleri atmaya başlamışlardı. Dönemin Irak Dışişleri Bakanı Tarık Aziz, Ankara'ya gönderdiği mesajlara cevap alamadığını iddia etmişti. Bunun üzerine Saddam hemen kendisine bir uçak hazırlanmasını emretmiş, Dicle Nehri kıyısına gelmişti. Sandalyeye oturup sigarasını yakmış ve nehri izlemeye başlamıştı. Daha sigarası sönmeden Türkiye'den bir son dakika açıklaması gelmiş, Dicle Nehri'nin açıldığını duyurmuştu. Saddam daha sonra yaptığı açıklamalarda şöyle demişti: Türkiye'nin davranışlarına çeki düzen vermesi gerek. Bu sefer sigaramı yaktım. Bir dahaki sefer Ankara'yı yakarım. Onun bu sözleri Türkiye'de pek ciddiye alınmamış, yapılan resmi açıklamalarda görüşmelerin bürokratik düzeyde ilerlediği, Dicle Nehri'ni kesmek gibi bir şeyin söz konusu olmadığı belirtilmişti. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten Türkiye Saddam'dan korktu mu? Saddam'ın sigara yakma olayı Irak halkına güçlüyüz mesajı vermek için kurgulanmış bir şey miydi? Yoksa gerçek bir gözdağı mı? Görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.